Merhabalar canlarım. Eylül ayında oyun dünyası resmen ateş gibiydi ama size bir şey diyeyim mi? Ekim'de işler çok daha çılgınlaşıyor. Yepyeni oyunlar, devasa serinin geri dönüşleri, korkudan tüylerinizi diken diken edecek yapımlar, aksiyonuyla coşturacak dev projeler geliyor. Bugün sizlerle birlikte Ekim iki bin yirmi beşte çıkacak en bomba on oyunu ondan geriye doğru sayarak konuşacağız. Hem oynanış detaylarına, hem atmosferine, hem de kendi yorumlarıma değineceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Ekim ayının Cadılar Bayramı temasıyla uyumlu olarak listemize Little Nightmares üç ile başlıyoruz. Little Nightmares bir ve ikinin kurduğu temeli sürdürecek gibi görünen Little Nightmares üç yine tuhaf, çekici ve rahatsız edici atmosferiyle yaratık tasarımlarını koruyan basit ama sağlam bir korku platform macerası vaat ediyor. Bu sefer serinin önceki stüdyosu Tarsier yerine Until Dawn gibi oyunlardan tanıdığımız Supermassive Games geliştirmeyi üstlenmiş durumda. Endişelerimiz olsa da sonuçta farklı bir stüdyo, Little Nightmares üç tamamen co-op oynanabilir olacak. Seride ilk kez iki kişi birlikte çevrim içi oynayabilecek. Little Nightmares ikide iki karakter olmasına rağmen gerçek co-op yoktu. Şimdi bir arkadaşınızla bu ürkütücü ortamları birlikte geçmek gerçekten ilginç bir deneyim olabilir. Yine de yeni stüdyo yüzünden ufak bir çekincem var. Ancak korku oyunlarını bilen bir ekip oldukları için umutluyum. Little Nightmares üç resmi olarak on Ekim iki bin yirmi beşte çıkıyor. Üstelik oyun neredeyse tüm platformlarda olacak. Yeni nesil konsollar, eski nesil konsollar ve hatta Nintendo'nun yeni Switch ikisi bile destekleniyor. dokuzuncu sırada Jurassic World Evolution üç var. Frontier Developments bu seriyi çıkarmaya devam ediyor ve oyunlar tutarlı şekilde sağlam oluyor. Eğer park kurma simülasyonlarını ve Jurassic Park evrenini seviyorsanız başka yere bakmanıza gerek yok diyebilirim. Bu oyunda sıfırdan kendi Jurassic World temalı parkınızı inşa ediyorsunuz. Dede yadigarı eski usul bir Jurassic Park değil tabi. Daha büyük, çılgın ve abartılı bir park kurma deneyimi sizi bekliyor. Sözde kelimenin tam anlamıyla dinozorları sentezleyip üretip büyütüyor ve parkınıza yerleştiriyorsunuz. Toplamda yetmiş beş prehistorik yaratığı yönetmemiz gerekecek. Bunları sentezleyip yetiştiriyor. Sosyal ihtiyaçlarına ve biyom ihtiyaçlarına uygun ortamlar sağlıyoruz. Tabi işler ters gittiğinde hepimizin bildiği gibi hayat bir yolunu bulur sözünü hatırlamanızı istiyorum. Çünkü parkınız karışacak. Bu da eğlencenin bir parçası. Oyunda daha kapsamlı bir senaryo modu, yeni biyomlar ve yeni türler var. Serinin üçüncü oyununda formülü iyice mükemmelleştirip üzerine ilginç yenilikler koymuş olmalarını umuyorum. Frontier kendi Cobra oyun motorunun güncellenmiş bir versiyonunu kullanıyor. Önceki oyunların içeriklerini doğrudan aktarmak zor olduğundan tüm dinozorları yeniden eklemeleri gerekmiş. Yine de Jurassic World Evolution üç yirmi bir Ekim'de çıkıyor. Umarım üçleme en olgun ve zengin haliyle karşımıza çıkar. PlayStation beş, P C, Xbox serilerinde olacak. sekiz numaraya baktığımızda yılın en merakla beklenen oyunlardan biridir Kingmakers. Kingmakers nedir? Bilmeyenler için kısaca şöyle özetleyeyim. Büyük ölçekli bir ortaçağ savaşının ortasında bırakıldığınızı düşünün. Ancak siz zaman yolculuğu yapıp elinizde modern bir araba ve otomatik silahlarla gelmiş bir adamsınız. Müthiş basit ama dahiyane bir konsept bence. Küçük bir geliştirici stüdyo oyunu ilk duyurduğunda konsept viral olmuştu. Belki bilirsiniz. O zamandan beri fikir daha da genişledi. Görünen o ki oyun biraz strateji unsuru da içeriyor ama özünde eğlenceli aksiyon sunacak gibi. Modern silahlar ve araçlar ile bir tarafa, diğer tarafta üzerinize gelen ortaçağ askerleri, atlı şövalyeler, trebuchetler, yani iki dünyanın çarpışması söz konusu. Saçma, eğlenceli aksiyon sevenler de, tarih meraklıları da kendine göre bir şeyler bulabilir diye düşünüyorum. Ne yazık ki bu tam sürüm bir çıkış değil. Sadece bilgisayar için erken erişim olarak çıkıyor. Bence yine de önemli bir oyun. sekiz Ekim iki bin yirmi beşte erken erişim açılıyor. Üstelik bu sefer tek başınıza oynamak zorunda değilsiniz. Oyun tamamen tek veya co-op olarak da destekleyecek. İsterseniz birkaç arkadaşınızla birlikte bu tarihin akışını değiştirme fantezisini yaşayabilirsiniz. Kingmakers Unreal Engine beş ile geliştiriliyor gibi görünüyor. Dolayısıyla grafikler ve yıkım efektleri de oldukça etkileyici olabilir. Şimdilik oyun sadece Steam ve Epic Games Store üzerinden P C'de olacak. Konsol planları muhtemelen tam sürümde netleşir. yedi numarada Ninja Gaiden dört var ve anlaşılan seri özüne tam anlamıyla geri dönüyor. İlk ön izlenimler oldukça olumlu. Sadece efsanevi Ryu Hayabusa'yı değil, yepyeni karakterler de kontrol edilecek. Tamamen yeni bir hareket seti ve fantastik bir dünya tasviriyle tanışılacak. Neyse ki bu kadar yeniliğe rağmen oynanış videolarına baktığımızda serinin ruhunu koruduklarını görüyoruz. Hızlı, zorlayıcı, kaotik ama kontrollü ve isabetli yüksek bir aksiyon. Tam bir Ninja Gaiden oyunu gibi görünüyor. Dürüst olmak gerekirse bundan birkaç yıl önce tam teşekküllü yeni bir üç boyutlu Ninja Gaiden oyunu göreceğimize pek ihtimal vermiyordum. Yani sonuçta dördüncü ana oyun, ne bir yeniden yapım ne de bir reboot, yani direkt devam oyununu görmek inanılmaz bence. Bunu yapmaları cesurca ve takdir ediyorum. Projenin arkasında Platinum Games ile Team Ninja gibi dövüş mekaniklerinden iyi anlayan ekipler var. Adeta rüya takımı diyebiliriz bence. Microsoft'un bu iki ekibi bir araya getirme fikri harikaymış gibi görünüyor. İşbirliği nedeniyle oyunun Xbox ve P C'de Game Pass ile sunulacağı da duyuruldu. Ancak PlayStation beş sürümü de aynı saatte çıkacak. Onu da söyleyeyim yani. Teknik tarafta resmi bilgi olmasa da Platinum Games'in kendi dahili motorunu kullanıyor olabilirler. Oyun akıcı ve tepkisel göründüğüne göre Team Ninja'nın eski Katana motoru yerine bu tercih edilmiş gibi görünüyor.
Umarım sonuç mükemmel olur. Ne de olsa çıkışına az kaldı. Ninja Gaiden dört yirmi bir Ekim iki bin yirmi beşte piyasaya sürülüyor. altıncı sırada bu yıl yine herkesin merakla beklediği oyunlardan birine yer verdim. Terminator iki D No Fate. Bu oyun tam anlamıyla çocukken hayal edilen Terminator iki Mahşer Günü filminin oyunu olsaydı nasıl olurdu sorusunun cevabı gibi duruyor. Eski tarz, retro görünümlü bir iki boyutlu aksiyon macera platform oyunu. Bitmap Bureau ekibi filmi pikselli grafiklerle birebir yeniden canlandırmaya çalışmış. O kadar ki filmdeki tüm büyük aksiyon sahneleri oyunda mevcut görünüyor. Sarah Connor, T sekiz yüz Terminator'ın ta kendisi, John Connor gibi film karakterleri kontrol edilecek ve onların ilgili bölümleri oynanacak. İki boyutlu oyunları pek insanlar sevmez ama ben severim ve her zaman bu tarz içeriklere yer veririm. Hatta oyun tek düze bir yan kamera ilerlemeli olmaktan ziyade farklı oyun segmentlerine de sahip gibi. Yani sürekli aynı oynanış yok. Çeşitlilik sunulacak. Görsel stili, müzikleri harika olacağı söyleniyor. Her şey tam bir nostalji bombası olabilir. Bu tür retro tarz herkesin ilgisini çekmeyebilir dediğim gibi. Günümüz oyuncuları piksel grafiklere çok alışık değil ama bence bu oyun gelmiş geçmiş en iyi aksiyon filmlerinden birine inanılmaz bir saygı duruşu olacak. Sırf o sevgiyle yapıldığı belli olduğu için bile oynamaya değer diye düşünüyorum. Terminator ikinin hayranları muhtemelen çocukluklarından beri böyle bir oyun olmasını çok istemiştir. En azından eğlenceli bir nostalji mektubu olarak başarılı olsa herkes tatmin olur diye düşünüyorum. Terminator iki D No Fate birkaç ay ertelendi ve şimdi otuz bir Ekim iki bin yirmi beşte çıkıyor. Cadılar Bayramı'na cuk oturmuş bence. Platform olarak Nintendo Switch'ten PlayStation beşe kadar neredeyse her yerde olacak. Bu sayede hemen herkes bu arcade aksiyonunu deneyimleyebilecek. beşinci sırada The Outer Worlds iki var. Bu oyun Obsidian Entertainment'ın bir sonraki büyük birinci şahıs R P G'si. Hatırlarsanız ilk Outer Worlds Fallout tarzında mizahi ve özgün bir bilim kurgu R P G olarak sevilmişti. Ancak boyutu ve dövüş mekanikleri konusunda bazı eleştiriler almıştı. Outer Worlds iki ise çıtayı yükseltmeye kararlı. Obsidian, Knights of the Old Republic iki ve Fallout New Vegas gibi klasiklerden öğrendikleri her şeyi artık kendi markaları olan Outer Worlds'e aktarıyor. İlk oyun Bethesda tarzı bir R P G gibiydi ama daha küçük ölçekteydi. İkinci oyun ise daha büyük bir dünya, daha ilginç fraksiyonlar, daha fazla karakter ve çok daha çeşitli çatışma imkanları sunacak gibi görünüyor. Dikkat ederseniz pazarlama materyallerinde bu sefer dövüş mekaniğini daha fazla vurgu yapmışlar. İlk oyunda silahlı çatışmalar biraz zayıf kalmıştı. Obsidian bu kez Halo ve Destiny gibi efsanelerden ilham alıp nişancılık hissini geliştirmiş. Hatta Xbox'ın üç yüz kırk üç Industries ekibi, Halo'nun geliştiricileri ile Feedback alışverişi yaptıkları bile söylendi ki bu güven verici. Teknik olarak da oyun Unreal Engine beş ile geliştiriliyor. İlk oyun Unreal Engine dörttü ve bunu geride bırakmışlar. Grafiksel olarak ışın izlemeli aydınlatma, gölgeler, yansımalar gibi çağdaş özelliklerle görsel kalite artmış durumda. Outer Worlds iki yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte piyasaya çıkacak. Üstelik Obsidian artık Microsoft çatısı altında olsa da oyun hem Xbox serisi Game Pass'te ilk günden olacak hem de PlayStation beş içinde çıkacak. Bu devam oyununun potansiyeli yüksek. Bakalım ilk oyunun eksikliklerini kapatıp beklenilen o devasa uzay macerasını sunabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. dört numarada Arc Raiders var. Bu oyun aslında uzun zamandır geliştirme aşamasında ve birkaç kez yön değiştirdi. Başta ücretsiz bir co-op nişancı olarak duyurulmuştu. Sonra yapımcı Embark Studios bazı şeyleri baştan ele aldı ve sonunda elimizde P v P v E Extraction Shooter türünde bir oyun var. Extraction Shooter'ları, örneğin Escape from Tarkov tarzını bilenler bilirler. Daha önce bu tarzları görmüştük. Ancak Arc Raiders kendine özgü bir kimlik sunuyor. Öncelikle üçüncü şahıs bakış açısı, yani third person dediğimiz o bakış açısıyla oynanıyor. Bu bile farklı bir his katıyor bence. Ayrıca savaşacağınız yaratıklar istilacı robotik organizmalar diye geçiyor ve oyunun sanat tarzı gerçekten özgün. Post post apokaliptik bir gelecekte İtalya'nın tarihi dokusunun uzay çağı endüstrisiyle harmanlandığı büyük bir açık harita var. Görsel atmosfer, karakter dizaynları, ortamlar hiçbiri jenerik değil, hepsi farklı ve akılda kalıcı görünüyor. Bu sayede Arc Raiders kalabalık shooter piyasasında kendini ayırt ettirecek gibi görünüyor. Oynanışta üç kişiye kadar takımlar halinde, isterseniz tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Yüzeye inip görevler yapıyorsunuz. Hem diğer oyuncularla çatışıyor hem de çevresel yapay zeka düşmanlarla, bunlar robot canavarlar, bunlarla uğraşıyorsunuz. Hatta devasa boyutlu boss robotlar haritada belirince tüm oyuncuların ateşkese geçip birlikte o tehdidi indirmesi gerekebiliyor. Bu da ilginç bir dinamik bence. Topladığınız ganimetle üstlerinize dönüp güçlenmek temel amaç. Topluluktan oyunu test edenler, alfa beta oyuncuları genel olarak olumlu konuşuyorlar. Pozitif bir beklenti oluştu. Açıkçası ben de üçüncü şahıs nişancı oyunlarını özledim ama ya oynar mıyım bilmiyorum. Arc Raiders belki de birçok oyuncunun hani bu deneyimi, bu isteğini karşılayabilir. otuz Ekim iki bin yirmi beşte P C'de, PlayStation beş ve Xbox serilerinde çıkış yapıyor. Oyun Unreal Engine beş üzerinde geliştirildiği için ortamların yıkılabilirliği ve görsel ihtişamı da etkileyici olacaktır. Bakalım genel oyuncu kitlesi oyunu sevecek mi? Hep beraber göreceğiz. Üçüncü sırada ilk oyunu klasikleşmiş bir R P G serisinin uzun zamandır beklenen devamı Vampire The Masquerade Bloodlines iki bulunuyor. Bu oyunun nihayet çıkacağına gerçekten inanamıyorum. Yıllardır süren bir geliştirme cehenneminden geçti. Defalarca ertelendi. Geliştirici stüdyo değişti ama sonunda elimizde korku temalı bir vampir R P G devam oyunu var. Orijinal iki bin dört Bloodlines Eşsiz atmosferi ve derin R P G mekaniğiyle efsaneleşmişti. Yeni oyun ise farklı bir yaklaşımla geliyor. Yine bir vampirin yerine geçip modern dünyada gizlice yaşanılacak. Ancak oynanış ilk oyundan biraz daha aksiyon odaklı ve immersive yani sürükleyici simülasyon öğeleri biraz kırpılmış gibi duruyor. Yine de vampir güçleri ve kabileleri bu oyunun özünde. Seattle şehrinde geçecek hikayede farklı vampir gruplarından birini seçebileceğiz ve onların benzersiz yeteneklerini kullanabileceğiz. Başta bazı klanların D L C ile ekleneceği düşünülüyordu ama gelen tepkiler sonrası tüm klanlar ana oyuna dahil edildi. İyi ki de öyle oldu. Oynanış videolarında vampir güçlerini kullanarak düşmanları parçaladığımız anlar gayet başarılı görünüyor. Yeni geliştirici The Chinese Room projeyi devraldıktan sonra oyunu Unreal beşe geçirmiş ve tamamen yeni nesil platformlara odaklanmış durumda. Bu sayede grafiksel olarak orijinale göre epey çağ atlamış. Karanlık neon bir Seattle bizi bekliyor yani. Şahsen ben fazla beklentiye girmeden yaklaşamıyorum ama ilk oyun efsanesine belki erişemeyebilir. Ama en azından sağlam bir vampir temalı aksiyon R P G çıksa bile benim için kazançtır. Oyun dünyasında yeterince vampirli oyun yok. Bence korsan ve vampir teması en az kullanılan iki şey ki dile bunu söylemek bile garip geliyor. Vampire the Masquerade Bloodlines iki tam Cadılar Bayramı öncesi yirmi bir Ekim iki bin yirmi beşte piyasada olacak. Bakalım efsane orijinale layık olabilecek mi? Yoksa kendi çağının ortalama bir vampir oyunu olarak mı kalacak? Bunu yakında öğreneceğiz. İkinci sırada Battlefield altı var. Uzun yıllar süren birkaç tökezlemeden sonra Battlefield serisi nihayet aslına uygun şekilde geri dönüyor. E A ve DICE bu oyun için bütçeyi ve beklentiyi iyice yükselttiler. Çılgın bir pazarlama kampanyası, inanılmaz görseller, tonla içerik ve mod ile karşımızdalar. Peki bu yeterli mi? Kime sorduğunuza bağlı. Fortnite ve Call of Duty'nin tahtından etmeye çalışacak devrimsel bir yapım mı? Yoksa sadece kendi çizgisinde kaliteli bir Battlefield oyunu mu? Göreceğiz. Yapımcılar özellikle Battlefield üç ve dört dönemine bir dönüş hedeflediklerini açıkça söylediler. Yani serinin özüne dönmesi amaçlanıyor. Bu da demek ki yıkılabilir çevre, yani Destruction geri döndü, sınıf sistemi geri döndü, oyuncuya fazladan yük getiren sistemler hafifletilip sadelik sağlandı. Kısacası eski toprak Battlefield sevenlerin istediği çekirdek oynanış öğeleri yeniden ön planda. Oyuncular muhtemelen geçen ay gerçekleştirilen açık beta'ya katılmışlardır. Ben tabii şahsi işlerimden kaynaklı katılamadım ama katılanlar mutlaka olmuştur. Ve şimdiye kadarki en büyük Battlefield açık betası oldu ve genel izlenimler oldukça olumlu görünüyordu. O betada insanlar uzun zamandır özledikleri o kaotik savaş alanı hissini aldıklarını söylediler. Şimdi de oyuncuların dileği tam sürümde oyun kalitesinin beta kadar sorunsuz olması, sunucuların sağlam, oyunun da mümkün olduğunca hatasız çalışması.
Battlefield altıda tek oyunculu bir senaryo modu da bulunuyor. Hem de küresel ölçekte bir hikayeyle. iki bin yirmi yedi yılında NATO'nun parçalandığı, özel askeri şirketlerin cirit attığı bir yakın gelecek senaryosu hazırlanmış. Ancak asıl odak her zamanki gibi multiplayer. Başlangıçta Mısır'dan New York'a uzanan çeşitli haritalarda Classic Conquest, Rush gibi modların yanı sıra Team Deathmatch, Domination gibi hızlı modlarda dahil pek çok oyun modu olacak. Yeni Escalation adında stratejik nokta ele geçirme temelli bir mod bile eklenmiş. Ayrıca Battlefield iki bin kırk iki ile tanınan Portal modu da ciddi geliştirmelerle geri dönüyor. Oyuncu topluluğu kendi özel modlarını daha da güçlü araçlarla oluşturup paylaşabilecek. Kısacası içerik dolu dolu. Geliştirme ekibi de güçlendirilmiş, artık DICE, Criterion, Ripple Effect, Motive stüdyoları birleşip Battlefield Studios adıyla dört koldan çalışıyor. Bu da oyunun uzun vadeli desteğinin güçlü olacağını gösteriyor. Sonuç olarak Battlefield altı eğer söz verdiği gibi hatasız bir çıkış yapar ve uzun soluklu içerik planını yürütürse belki bir yıl, belki beş yıl boyunca bütün oyuncuları götürecek yeni bir kaliteli Battlefield deneyimi olabilir. Ve bekleyiş neredeyse bitti. Oyun on Ekim iki bin yirmi beşte resmen çıkıyor ve bence hazır olun, patlamalar, mermiler ve o kaos dolu anlar geri geliyor. Ve geldik zirveye. Tabii ki Ghost of Yotei. Bu oyun PlayStation'ın ve Sucker Punch'ın müthiş hiti Ghost of Tsushima'nın temellerini baz alıyor. Bir devam oyunu değil çünkü Ghost of Yotei Ghost of Tsushima'dan tam üç yüz yıl sonrasını anlatıyor ve tamamen yepyeni bir hikaye ve yepyeni bir ana karaktere sahip. Japonya'nın farklı bir bölgesinde geçiyor. Ghost of Tsushima on üçüncü yüzyılda Tsushima adasındaki Moğol istilasına odaklanmıştı. Ghost of Yotei'de ise Yotei ismi bir grubun ismi. altı kişiden oluşuyor ve bu altı kişiye de Yotei altılısı deniliyor. Ana karakterimizin ailesini katlettikten sonra ana karakterimizin intikamını konu alıyor. Assassin's Creed Shadows'a çok benziyor değil mi? Bu arada oyun mekaniklerine geçmişe de gidebileceğiz. Her ne kadar dönem ve karakter değişse de yayınlanan trailer ve oynanış yani gameplay görüntülerine baktığımızda Ghost of Tsushima'ya oldukça benzer bir oyun yapısı görüyoruz. Ve bence bu harika bir şey. İlk oyun o kadar iyiydi ki daha fazlasını istiyorum fikrine kimse itiraz etmez diye düşünüyorum. Elbette Jin Sakai'nin hikayesi çok özeldi. Yeni ana karakter bakalım o duygusal etkiyi yakalayabilecek mi göreceğiz. Sucker Punch risk almış bence. Ghost of Yotei görev ilerleyişi konusunda çok daha açık uçlu olacak. İlk oyundaki gibi doğrusal bir aktarımdan ziyade açık dünyada hedefleri istediğiniz sırayla özgürce ele alabileceksiniz deniliyor. Bu da oyuncuya fazlasıyla özgürlük sunacak. Kendi samuray ninja efsanesini oluşturmak gibi. Normalde Ghost of Yotei ile alakalı yirmi dakikalık bir video oluşturuyordum ama onu bitiremedim, editleyemedim Doğal olarak onu size sunamadım ama oyunu gerçekten çok büyük bir heyecanla bekliyorum ve oyunu kesinlikle yüzde yüz bir hedefle bitirmeyi düşünüyorum. Hepinizi canlı yayınlarıma bekliyorum çünkü dediğim gibi oyunu yüzde yüz bitirme odaklı oynayacağım ve özgür olmamız istediğimiz her yere gitmemize ne sebebiyet verecek. Bu çok güzel bir şey. Sabırsızlanıyorum gerçekten. Dövüş sistemine eklenen birçok yeni silah türü var. İlk oyun büyük ölçüde tek kılıçla katanaya odaklıydı. Burada ana karakterimizde farklı silahlar olacak. Mızrak, yay, çift kılıç, Odachi, tek büyük kılıç, Kusarigama yeni dövüş tarzları kullanabilecek. Sucker Punch ilk oyunda muhteşem bir dövüş hissiyatı yakalamıştı. Yeni silahlarla da bunu da daha da derinleştirmeyi dört gözle bekliyorum. Teknik olarak oyun sadece PlayStation beşe çıkıyor ve Sucker Punch'ın kendi geliştirdiği oyun motorunun güçlendirilmiş bir versiyonunu kullanıyorlar. Ghost of Tsushima'da da kendi motorlarını kullanmışlardı. Bu sayede PlayStation beş donanımına tam anlamıyla zorlayacak, muazzam görünen manzaralar ve akıcı performans sunulabilecek Ghost of Yotei iki Ekim iki bin yirmi beşte piyasaya sürülüyor ve PlayStation beşe özel bir oyun olarak çıkacak. Bilgisayar için ise birkaç sene daha beklememiz gerekecek. İlk oyunun çıtasını aşabilecek mi bilmiyorum ama sadece o feodal Japonya atmosferine geri dönecek olmak bile beni şimdiden heyecanlandırıyor. Ve dediğim gibi kesinlikle canlı yayınları kaçırmamanızı öneriyorum çünkü gerçekten çok büyük bir heyecanla oynayacağım bu oyunu. İşte bunlar Ekim ayında dört gözle beklenilen on oyun ama inanır mısınız listeme sığmayan bir tane daha oyun var. Bunu da bonus olarak bahsetmek istiyorum. Dispatch adında ilginç bir oyun dikkat çekiyor. Dispatch süper kahramanları konu alan bir çeşit interaktif hikaye oyunu ama beklenilen şekilde değil. Eski bir süper kahramanın çağrı merkezi görevlisi olarak işe başladığı Telltale tarzı seçimlere dayalı mizahi bir macera. Ad Hoc Studios'un bu epizodik oyunu yirmi iki Ekim'de bölümler halinde PlayStation beş ve P C'ye getirmeye başlayacak. Kadrosunda Aaron Paul gibi ünlü seslendirme sanatçılarına sahip. Evet, tüm oyunlar bu şekilde. Ekim ayında sizlerin de oynamayı dört gözle beklediği bir oyun var mı? Varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim ve ben de sizin bu heyecanınıza ortak olurum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve biraz olsun faydalı olduysa beğen butonuna basmanız ve kanala abone değilseniz abone olmanızı istirham ediyorum. Şimdiden iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.